Benim kişisel deneyimimi sizlerle paylaşayım önce. Aldığımız kararlar çerçevesinde burada o bu organizasyon herkes bir şey yapmaya çalışıyor. Buyurun efendim. Büyükşehir Belediyesi'nin dört şehirde paralelini diyeyim, küçüğünü diyeyim, gölgesini diyeyim, ne derseniz deyin, kurmaya karar verdik. Şu anlama geliyor bu söylediğim. Hatay, Adıyaman, Maraş ve Osmaniye. Bu dört şehirde Büyükşehir Belediyesi'nin birimlerini taşıyoruz. Fen işleriyle ilgili, İZSU idaresiyle ilgili ne birimimiz varsa bizim kurumsal kapasitemiz içinde ne yapıyorsak İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak, bundan sonra bu dört şehirde de bizim birimlerimiz görev yapacaklar. Yaklaşık beş yüz arkadaşımız şu anda bölgeye dağılmış vaziyette. Yaklaşık bin arkadaşımızı daha gönderiyoruz. Kimsenin de rolüne talip değiliz, görevine talip değiliz. Bir tek battaniye gidecekse buradan, o battaniyeye ihtiyacı olan kimse ona gitsin. Bunu ancak Büyükşehir Belediyesi'nin kurumsal kapasitesini kullanabilerek yapabileceğimizi aklımız kesti. Gelin burada bu gücü birleştirelim. İzmir deprem yaşamış bir şehir. Yine el birliği yaptığımız için aşabildik. E şimdi de buna ihtiyacımız var. seksen bir vilayetten biriyiz. Ama bu seksen bir vilayetten biri olarak deprem bölgesine en doğru, en iyi, en gerçek hizmeti ulaştıran kent olmaya talibiz. Ne devletinin rolünü üstlenmek istiyoruz ama İzmir'in olağanüstü büyük bir enerjisi var. Biz sadece bunun zayi olmasına izin vermek istemiyoruz. Bütün gayretimiz de buna yönelik. Dolayısıyla da sizlerden birlikte çalışmayı talep ediyoruz. Bu çatı altında buluşturarak beraber hizmet üretelim istiyoruz. Geç kaldık. Ya bu saklanabilecek ya da yok sayılabilecek şey değil ki. Geç kaldık. Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bu koordinasyonu sağlamaktan kendimi yükümlü hissediyorum. Kimsenin de egolarıyla hareket etmesini arzu etmiyoruz. Herkesin yaptığı çok kıymetli ama bunu biz Büyükşehir çatısı altında buluşturamazsak hedefe varmıyor.
Deprem doksan dokuzda dışarıdan içeride kimse var mı, sesimizi duyuyor musunuz diyorlardı. Şimdi içeriden bağırıyorlar, dışarıda kimse var mı diyor. Bütün herkese elini vicdana koyup birlik olmaya davet ediyorum. Saygılarımla.
O bölgede hayatı devam ettirmek üzere olan strateji için sonsuz teşekkürler. Hakikaten doğru stratejinin kendi adıma da bu olduğunu düşünüyorum. Bizi böyle e, Yönlendirebilirseniz bir liderliğe ihtiyaç var. Aksi halde dağılıyoruz.
İzmir'de sivil toplum bir başka. Neden başka? Hem çok duyarlı hem de organize.
Ben avukatım, bilmiyordum. Bilmiyoruz çünkü başımıza daha önce deprem gelmedi. Ee, İzmir Büyükşehir Belediyesi hesabımıza direkt paraları yatırdı. Ee, en çok ihtiyacımız olan şey nakit paraydı. Şehir dışında gelecek olan depremzedelerimiz için e, kapı kapı dolaşmasınlar. Yani herkesin, her aileye bir danışman, bir yani hizmet ayaklarına gitmesi lazım. Neyi ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Eğer ulaşım ve barınma konusunda bize destek olur iseniz hem e, hekim hem yardımcı sağlık personelini oralarda görevlendirme imkanımız olur. Bu çünkü çok uzun bir maraton. Her yönüyle destek olmaya hazırız. Bunu söylemek istedim.
Depremin ilk gününden beri İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte bir e, kampanyanın içerisinde hep olma, olma, olacağımızı ifade ettim. Bin tane de arkadaşımız, operatör, sağlıkçı, arama kurtarma belgeleri olan tüm arkadaşlarımız listeleri hazırdır. Çağrı yaptığınızda hepsini bölgeye haftalık, aylık olarak çalışmaya göndereceğimizi ifade ediyorum.